Ben onların sonuçlarına bakıyorum.
Omikron varyantının özellikle aşılı insanlarda diğer varyantlara göre daha hafif geçtiği bilimsel olarak kanıtlandı. Ancak çocuklar çoğunlukla aşısız ve uzmanlar Omikron'un çocukları daha fazla etkileyeceğini düşünüyor. Çocuk hastalıkları uzmanı Doktor Hakan Erkman konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Erkman, kış mevsiminde çocuklarda üst ve alt solunum yolu enfeksiyonları görüldüğünü belirtti. Doktor Erkman, çocuklarda Covid on dokuz vakalarının arttığını, on iki yaş üstü bütün çocukların ve emziren annelerin aşı olması gerektiğini söyledi.
Bu dönemde çocuklara en sık gördüğümüz hastalıklar nezle, rinit, e, grip, e, bademcik enfeksiyonu, tonsillit, otit gibi e, daha çok üst solunum yolu hastalıkları, nadiren de alt solunum yolu enfeksiyonları dediğimiz bronşit, bronşiolit e, ve şey görüyoruz, zatürre, pnömoni görüyoruz. Ateş, öksürük, boğaz ağrısı, hırıltı gibi e, semptomlardır, belirtilerdir. Biz bunların derecesine veya aradaki farklılıklara göre testler yaparak ayırt ediyoruz. Çocuklarda maalesef Covid enfeksiyonu arttı. Bu en son omikron varyantı çocuklarda da bir e, artış, pik dediğimiz bir artış gösterdi. Hı hı. Ama omikronun yayılış şiddetiyle e, hastalık şiddeti aynı değil. Hastalarda yaygın ama şiddeti aynı değil. Çocuklar erişkinlere göre daha kolay geçiriyorlar. Hı hı. Çocuklarda da aynı bir solunum yolu enfeksiyonları gibi ateş, öksürük, boğaz ağrısı, boyun ağrısı, özellikle tat ve gıdada e, koku almada yoksunluklar veya eksikliklerle kendini gösteriyor. Evet. Çocuklardaki tedavisi klasik tedaviler, ihtiyaç neyse ona uygun ateş düşürücüler veya rahatlatıcı tedaviler veriyoruz. Onlara uygun bir antibiyotik veya antiviral ajan yok. Semptomlara veya şikayetlere göre tedavi veriyoruz ama çocukların semptomları büyüklere göre daha az. yüzde elli altmışı da semptom belirti vermeden atlatıyorlar. Çocuklar aşı olmalı. Kesinlikle olmalı. Nasıl biz yeni doğan bir bebeği doğduğu andan belirli aralıklarla doğduğu günden aşı yapıyorsa bunun zamanı gelince de yapılmalı. Ülkemizde şu anda on iki yaş ve üstü için messenger R N A dediğimiz aşı öneriliyor. Dünyada ve Batı ülkelerinde, bazı Batı ülkelerinde beş ile on iki yaş arası da öneriliyor. Yani on iki yaş üstü olan ben bütün çocuklarımıza, bireylerimize aşı öneriyorum. Çok hafif bir yan etkisi oluyor, ateş, halsizlik gibi. Onun haricinde ciddi bir şey yok. Ailelerin en çok korktuğu miyokardit dediğimiz bir kalp kasının tutulumu, o da sekiz milyon aşıda bir çok düşük bir ihtimal. Hiçbir yan etki Allah korusun hastalık kadar kötü bir etki değildir.